Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor ve konu başlığımız ise şöyle: evde bolluk bereket olması için, rızkınızın genişlemesi için dua arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rızık duası, rızkın çoğalması ve sıkıntıların giderilmesi için okunmasında fayda bulunan bir duadır. Bu mübarek olan dua, temiz bir kalp ile rızkı bereketlendirmek ve çoğaltmak için okunabilmektedir. Rızkı bereketlendiren bu bereketli dua ile yerde ve gökte her neredeyse bereketin sizi bulmasını Mevla'dan dileyin. Özellikle kazancın helal olması için rızık duasını bırakmadan ısrarla tekrar tekrar okuyun, faydasını ve yararını inşallah Allah'ın izniyle en kısa zamanda görürsünüz dostlar. Evet, duamıza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu ya Rabbi ya Hayyu ya Kayyumu ya Zel Celali vel İkram, es'eluke bismikel azimil azami en terzukani halalen tayyiben. Allahumma in kana rizkuna fis semai anzilhu ve in kana fil ardı eshirhu ve in kana baidan qarribhu ve in kana qariben yesirhu ve in kana qalilen kesirhu ve en kâne kesiran ihvasu bil berekat. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Ya Allah, Ya Rab, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zelcelal vel İkram. Yüceler yücesi olan isminin hakkı için senden isterim. Bana helal rızık ver. Allah'ım, eğer rızkımız semadaysa onu indir, eğer yerdeyse onu çıkar, uzaktaysa onu yakınlaştır, yakın ise kolaylaştır, az ise çoğalt, çok ise onu bereketlendir. Amin. Evet arkadaşlar, hesapsız rızık için günde on beş defa okunursa Allahu Teala o kişiye hesapsız rızık verir Allah'ın izniyle. Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.